Sevgi ve selamlarını iletti. İlerleyen saatlerde açılışa yetişemedi ama inşallah ilerleyen saatlerde gelecektir. Sevgilerini iletti size. Hayırlısıyla başladık. Hayırlısıyla güzel bir festival, gastronomi şöleni olacağını düşünüyor ve inanıyoruz. Hepinizin ayaklarına sağlık diyoruz. Hoş geldiniz. Ne ettiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü programımız bizim standlarımızda kendi yörelerine ait yemekler satışı gerçekleşecek ve kendi alanlarında farklı farklı uzman şeflerin yemek yarışması olacak ve ödül töreni olacak. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler.
Kolay gelsin abi. Bize ne yaptığınızı anlatabilir misiniz?
El yoğurması, orijinal çiğ köfte yapıyoruz.
Neler kattınız içine?
Şu anda bulgur salça. Devamı gelecek. Yoğurdukça gelecek.
Dur daha yapıyor, yapıyor, yapmamış bile. Bak yapıyor, uğraşıyor. Merhaba, nasılsınız Medya Hanım, iyisiniz? O daha yoğuracak.
UGEF Federasyon Başkanı Mehmet Kaplan'ı konuşmalarını yapmak için sahneye davet ediyoruz.
Unuttum, niye telefonu var bende? İş buldun mu?
Evet, yine İzmit, yine güzel bir etkinlik. Bu etkinlikte sevgili başkanlarıma şükranlarımı sunuyorum. Vermiş olduğu emeklerinden dolayı. Güzel bir festival sizleri bekliyor. Güzel lezzetler sizleri bekliyor. Gastronomi alanında yemek yarışmamız, birbirinden değerli şeflerimiz, öğrencilerimiz yöresel kültürlerini, yöresel yemeklerini sizlere tanıtacaklar. Festivalimiz çok heyecanlı ve güzel geçeceğinden eminim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizlere onur verdiniz. Teşekkür ederim.
Ve şimdi Konfederasyon Başkanı Hasan Özaykut'u konuşmalarını yapmak için sahneye davet ediyoruz.
Çok kıymetli İzmit halkı, İzmit Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen birinci İzmit Gastronomi Festivali'ne hoş geldiniz diyorum. Burada bu alanda olan aşçılarımız olsun, belediye başkan yardımcımız ve kültür müdürü ve İzmit Belediyesi'nin çok değerli çalışanlara çok teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel bir etkinlik olur. Gelecek yıllara da daha iyisini, daha büyüğünü inşallah bu pandemi sürecini atlatmış oluruz. İç içe yaparız. Sosyal mesafeyi koruyaraktan güzel bir etkinlik diliyorum. Hoş geldiniz, sefa verdiniz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
3136. Ben bu arka tarafı sahnenin olduğu yere bir intikal et. Diğer arkadaşımız nerede?
Ha, onu dolduruyorsun iyice. Vallahi efendim bu şekilde yapıyoruz.
Para gel hemen gelirim buraya. He? Git bıçak al, bıçak al.
Söyle söyle hemen. Bana tabak versene. Ödeme kasa efendim.
İki kişi çıkarttın. Hadi geç oraya.
Yeni mahsul efendim, yeni mahsul. Buyurun.
Mustafa abi nerede?
Evet şefim, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyoruz şimdi?
Azerbaycan'ın milli yemeği şah pilav yapıyoruz.
Yarışıyorsunuz.
Evet, yarışıyoruz.
Alacak mısınız yarışmayı?
İnşallah.
Jüri başında bekliyor.
Jürimizle konuşalım. Merhaba şefim.
Merhabalar. Ben Mevlüt Beşaltı. Eski Aşçı Milli Takım Kaptanıyım. 28 ülkede Türkiye'yi temsil ettim. Şu anda da burada da jürideyiz. Kocaeliler için buradayız.
Değerlendirmelerinizi nasıl yapıyorsunuz?
Değerlendirmelerimizi işçilik, lezzet, hijyen ve sunum olarak değerlendiriyoruz. İşçilikte 25, lezzet damak tadında %50, hijyende 15, sunumda da 10 puan veriyoruz.
Yarışmacımız ümit vaat ediyor mu şu anda?
Şu anda biz müdahale etmek istemiyoruz. Hazır bir şey kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı ona bakıyoruz. Onları kontrol ediyoruz. Hijyeni kontrol ediyoruz. Fazla malzeme çöpe gönderiyor mu, göndermiyor mu ona bakıyoruz. Kaç kişilik için yemek yapıyor ona bakıyoruz. En sonunda da lezzete baktıktan sonra puanlamayı verip geçiyoruz.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Kolay gelsin şefim.
Sağ olun, teşekkürler.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Ne yemeği yapıyorsunuz şefim?
Viski soslu somon yapıyorum.
Nasıl gidiyor yarışma şu anda?
Şu an güzel, sıkıntımız yok.
Heyecan var mı?
Heyecan yok. Alışık olduğumuz sürekli mutfaklarda yaptığımız ürün.
Sizi tanıyalım şefim.
Enes Batuhan Umut, Yalova'dan. Yalova'dan Enes Batuhan Umut.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Tamam. Tabii ki tamam. Ne demek? Tamam oldu. Tabii ki.
Kolay gelsin şefim. Yarışıyorsunuz, heyecan var mı şu anda?
Şu an için bir heyecanım yok.
Ne yemeği yapıyorsunuz?
Kral Taç.
Başarılı olacak mısınız?
Yaparsam olurum diye düşünüyorum.
İnşallah.
Birazdan geriden izleyebiliriz arkadaşlar. Birazdan geriden sizden ricam. Yarışmacılara müdahale etmeden birazdan geride başlayabiliriz. Hocam yarışma alanına geçmiyorsunuz. Evet. Arkadaşlar müdahale etmeden biraz geriden izleyebilirsiniz.
Sen İnoksan'ın tamam.
Birazdan geri izleyebilirsiniz. Rica ediyorum bana.
Kremayı duydun değil mi?
Evet, biliyorum, ona göre yapacağım.
Biraz da sıyırın.
Evet. Buradayım şef. Tayfun sizi çağırıyor ama.
Koptu mu?
Kopma değil. Eldiven yağdan kayıyor ya.